Ege Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugün Aydın Kuşadası'nda bulunan Er Pansiyon'dayız. Yanımızda işletme sahibimiz Yaşar Çekinmez Beyefendi bulunmakta. Yaşar Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir sabahtayız. Kahvelerimizi içtik röportaj öncesi. Buraya geldiğinizde zaten buranın o sıcağından ve güneşinden korunmanız için yapılan yukarıdaki doğal asma yaprakları herhalde. Evet. Asma yaprakları muhteşem. Geldiğinizde bir kez de olsun bu bölgede gelip bir çayımızı kahvemizi için diyorum. Peki Yaşar Bey, öncelikle Er Pansiyon kimdir? Sizlerle ve işletmemizle alakalı biraz bilgi alalım.
Er Pansiyon aslında eski bir işletme burada ama biz misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlayabilmek için bu sezon için çok yenilenmelerde bulunduk. Birçok tadilatlarımız oldu bu konuda. 15-20 gün öncesine kadar sezona başladık. İnşallah misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlayacağımıza inanıyorum.
15 gün oldu tabii ki, yılların vermiş olduğu bir işletme ama 15 gündür biz Er Pansiyon adı altında burada gelen misafirlerimizi yeni dizaynımızla, yeni konseptimizle bütün tadilatlarımızı ağırlamak için hazırız. Peki burada vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir? Bir gecede kaç kişiye kadar konaklama sağlatabiliyoruz? Kaç odamız var? Bununla alakalı bir bilgi alalım.
Bizim 16 odamız var. 35 kişiye kadar misafirlerimizi ağırlayabiliyoruz. Bunun yanında sınırsız internet, sıcak su ve çok güzel bir yüzme havuzumuz var. Bahçemizde yeşillikler arasında burada çok güzel kahvaltılar veriyoruz inşallah onlara. Bundan sonra hizmetlerimiz böyle artarak gidecek.
Yani şöyle bir şey söyleyeceğim o zaman ekran başında. Tabii ki Kuşadası turizm ve tatil için tercih edilesi bir yer. Ama buraya geldiğinizde aynı zamanda yaşamın doğallıklarıyla beraber bu yeşilliklerin aşı altında aynı zamanda işte bahsettiği gibi Yaşar Bey'in de arkadaki havuz şu an aynı zamanda tadilat bölümü, son olarak havuzumuz kaldı. O dolacak. Sadece onu bekliyoruz gelen misafirlerimiz için. Peki kaç kişilik bir ekibiz diye burada sormayacağım. Aynı zamanda bizi diğer bu işletmelerden ayıran özelliğimiz nedir diye sormayacağım. Çünkü bir aile işletmesindeyiz. Yani insanların aslında çok hasret kaldığı ve gerçekten hizmet olarak tercih ettiği bir işletme tarzı, aile işletmesi. Siz burada hizmeti kendimiz veriyoruz, kendimiz ilgileniyoruz. Bununla alakalı neler söylemek istersiniz?
Biz aile işletmesi olarak başladık, bu şekilde devam etmek istiyoruz. Özellikle ailelerimizi misafir etmekten büyük onur duyacağız. İnşallah kendilerini buraya bekliyoruz. En azından bizi görsünler, tanısınlar. Kalma
Tadilat bölümü son olarak havuzumuz kaldı. O dolu gelen misafirlerimiz için. Aile işletmesi. Siz burada
Biz aile
Tadilat bölümü son olarak havuzumuz kaldı. O dolu gelen misafirlerimiz için. Aile işletmesi. Siz burada
Biz aile
Enes Bey, bizim kapımızdan içeri giren güvenlikçi arkadaşlarımız, biz onları bir güvenlik ailesi olarak görüyoruz. Burada bir aileyiz. Birlikte hizmet veriyoruz. Birlikte beraber görevlere gidiyoruz. Bu arkadaşlarımızın ailelerine katkıda bulunmalarını maddi açıdan sağlıyoruz. Her zaman kapımız açık. Gelene çayımız var, kahvemiz var, her türlü imkanımız var. Onları buradan istifade ettirmeye çalışıyoruz. Ayrıca İzmir'de merkezimiz var.
Aynı zamanda poligonumuz da var.
Poligonumuz var. Okulumuza ait. İzmir'de diğer okullarda olmayan, sadece bize ait. İzmir'de sadece tekiz. Bornova'da Poligon Bornova ismiyle poligonumuz var. İzmir Buca'da da merkez şubemiz var. Şirketimizin İzmir'de de aynı şekilde hizmetleri devam ediyor. Tire şubemiz var bizim. Tire.
O zaman şöyle söylüyorum. Tabii ki Tire'de ve bu yakın etraftaki izleyenlerimizi, misafirlerimizi tabii ki buraya bekliyoruz ama burada değilseniz, İzmir merkezdeyseniz de aynı zamanda, çünkü oradan da izleyecekler bizi. Sizleri aynı zamanda oradaki ATLANTİS özel güvenlik şubemize bekliyoruz diyorum. Hocam çok vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı, ayırmış olduğunuz vaktinizden dolayı çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Enes Bey ben de. İyi ki geldiniz. Memnun olduk. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet efendim, bugün İzmir Tire'de bulunan ATLANTİS Özel Güvenlik Hizmetleri dedik. Yanımızda işletme sahibimiz Vahit Cihan hocamız bulunmaktaydı. Vermiş olduğu değerli bilgilerden, ayırmış olduğu kıymetli vaktinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sizler de kaliteli ve güvenilir, yılların vermiş olduğu deneyim ve saygınlığa sahip bir güvenlik eğitimi veren bir işletmeyle bu sertifikalarınızı almak istiyorsanız, aynı zamanda Vahit Bey gibi aynı zamanda teşkilattan emekli olmuş, aynı zamanda bilgisini ve teorik olan bütün bilgilerin tamamını size aktarmasını istiyorsanız bir kez de olsun paylaşmış olduğumuz telefon numaralarından rezervasyon randevuyla alakalı buraya gelebilirsiniz diyoruz. Aynı zamanda gelip buyurun gelin, vermiş olduğumuz hizmetlerle alakalı bir çayımız için bizleri dinleyin diyorum ve bu sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyorum.